Üstadımızın hayatında bütün tek gayesi gelenlere, ziyaretçiler olsun, işte bizlere bütün Risale-i Nur'da külliyatında anlattığı tarzda Risale-i Nur'un neşri ve intişarı ve okunması. Buna sahip çıkmak. Sadakat ve kanaat ile diyor değil mi? Çok mektuplarında var bu. Risale-i Nur'a size kazandığı bu kadar azim kar ve neticeye mukabil istediği fiyat ise diyor. Sadakat ve kanaatle hizmet devam et. Sadakat kanaat. Bu ihlas ile sadakat ve kanaat, Risale-i Nur'a kanaat etmek, Risale-i Nur'da sadakate hizmete devam etmek. Bütün yani bu hizmeti muvaffakiyetin sırrı bu. Sizin tesanüt ve sizin tesanüdünüz diyor. Bir mektubunda yine şualarda bütün masonların ve münafıkların bütün planlarını akım bıraktı diyor. Bak ne kadar çok harika bir cümle. Bize ders veren, hizmetimizin ehemmiyetini bildiren, külli şahikasını bildiren sadakat ve tesanüdünüz bütün masonların, bütün planlarını akım bıraktı diyor. Bu manada elhamdülillah demin sonradan bahsettiği gibi Kastamonu'da mesela ustadımızın Kastamonu'ya gelmesi, tabii hep bunlar hikmet-i ilahiyle nurun neşri ve intişarına, bunlar böyle zulmettikleri halde Üstadı Kastamonu'ya gelmeden evvel üstadımızı böyle kötü tanıtıyorlar. Buraya böyle bir hoca gelecek. Ben duyduğum anlatıyorum. İşte o hocaya itibar etmeyin insanlar. Üstad tabii geliyor karakolda kalıyor. Su karşısında çeşmeden su doldurmaya giderken çocuklar ustad taş attırıyorlar. Üstad zaten ona yanına yanaşıyor. Oğlum diyor mesela ben onu söyleyeyim, senin ismin nedir diyor. Adına okşuyor. İşte adını ondan sonra o çocuklar ustad elini öpmeye başlıyorlar. Biri al ustadı, birini karakola taşıyorlar. O da bak ters yapıyor. Üstadın böyle bu kadar hainane planlar hep ters oluyor. Emirdağ'da da öyle mesela ustad gönderiyorlar. Bütün böyle yalnız bak ne yapıyor Cenab-ı Elhamdülillah? Çalışanlar hanedanı sahip çıkıyor. Elhamdülillah Allah razı olsun. Değil mi? Üstadı böyle hep böyle Barla'da bütün üstadın nefyediği yerlerde. Kastamonu'da da üstadın böyle geldiği tabii neşe olunca işte bizim peder gidiyor ziyaretine. Üstadımız oradan talep oluyor.